Lütfen 4-5 ay öncesini şöyle bir hatırlayın. Suyu ucuzlatmaktan bahsediyorlardı. Şimdi suya %400, 500 oranında zam yapıyorlar. Liyakatten bahsediyorlardı. Şimdi belediyeleri akraba çiftliğine çeviriyorlar. Ortalıkta boş gezen ne kadar eş, dost, hısım, tanıdık varsa eğitimine bakmadan hepsini belediyelere üst düzey yönetici olarak atadılar, atıyorlar. Otoparkından toplu taşımaya, belediye bünyesinde hangi hizmetler sunuluyorsa hiç sektirmeden hepsinin ücretlerinde fahiş artışa gittiler. Emeklilere verdikleri sözleri zaten hatırlamak bile istemiyorlar. Daha 4 ay öncesinde meydanlarda bol keseden para dağıtıyorlardı. Şimdi emeklilerimizi kapılarına dahi yaklaştırmıyorlar. Seçim bitti. Sandıklar kapandı. Verilen sözlerin tamamı rafa kalktı. CHP'li belediyelerin alameti farikası olan çöp, çukur, çamur, yolsuzluk, hırsızlık girdabına vatandaşlarımız tekrar sürüklendi. Vals ve dans gösterisi düzenlemeyi belediyecilik zannediyorlar. Beceriksizlik, işbilmezlik, ideolojik bağnazlık adeta bunların paçalarından akıyor. Buradan Sayın CHP Genel Başkanı'na şunu söylemek isterim. Dürüst siyaset verilen sözlerin arkasında durmayı gerektirir. Tutmadığınız sözlerin mahcubiyetini daha büyük vaatlerde bulunarak gizleyemezsiniz. Gücünüz yetiyorsa belediye başkanlarınıza söyleyin. Bedava yapacağız diyerek milletten o istedikleri ancak 3 ayda 3-4 kez zam yaptıkları hizmetlerin fiyatlarını düşürsünler. Emeklilere faydanız dokunsun istiyorsanız talimat verin. Belediyeleriniz Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan birikmiş borçlarını ödesinler. Meydanlarda oy verene bedava traktör vereceğiz demek kolaydır. Zor olan sözünün eri olmaktır, ahdine sadık kalmaktır. Şu anda belediyelerin borçlarıyla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığımız kaynağında bu borçların tahsiline başlayacaktır.
Öyle 25 kuruşa simit yok. Milletin varlığını değişik yerlerde harcamaya müsaade yok. Dolayısıyla Hazine Maliye Bakanlığı artık bunların tahsilini kaynağında yapacaktır. Bunu böyle bilirsiniz. Kıymetli dava arkadaşlarım, biz siyasette hiçbir zaman böyle ucuz yollara meyletmedik. Sırf seçim kazanmak uğruna tutamayacağımız sözler vermedik.